Bismillahirrahmanirrahim. Herkes savurmasın paralarını, sonra sıkıntıya düşerler. Heh. Sigara içen vazgeçsin. İçki içen vazgeçsin. Sokaklarda dolaşanlar dolaşmasın. Başlarına bir şey gelirse ben mesul değilim. Bunu emirleri tutanların mesulü olan mübarek zatlar vardır. Onlar onları himaye eder. Değilse hepsine korku vardır. Allah'a secde etmeyenlerin başına düşecek bir şey var. Başına gelecek bir hal var. Ki beğenmeyecekler. Ya candan ya maldan olacaklar. Benim kedi bu. O bir sayfadandır. Bak. Namazsız durmasın. Hepsine tehlike vardır. Tütünü bıraksın. İçkiyi bıraksınlar. Camiye, namaza her gün hiç olmazsa bir defa cemaat hazır olsunlar. Allah onları gözettirir. Değilse hepsi şeytan elindedir. Başlarına gelecek cezalarıdır. Biz bildirmeye memuruz. İcraat için kuvvetimiz yoktur. Allah beni de affeylesin, onlar da affeylesin. Allah'ım ya Rabbi. Eskiden camilerin odaları vardı. Bu çocukları orada okuturdu hocalar. Şimdi büyük mektepler yaptılar. Çocukları bir yerden bir yere gönderirler. Doğru değildir. En yakın camide okusunlar. O bir mektepleri bıraksınlar. Çok canı sıkıldı çünkü. Evliyalar da ses çıkartmadı. Mısır'daki evliyalar. Çünkü sevmiyorlar. Bu beş yaşındaki çocuğu arabaya koyup göndermesi bunlar akılsızlıktır. Sonra ağlarlar. Aman yarabbim. Tövbe estağfurullah. Allah bizi affeylesin. Allah bizi affeylesin. Namaza dikkat. Namaz kılmayanlar başına bir şey gelirse mesul kendileridir. Tebliğat budur. Bütün İslam alemine. Çünkü bu gelecek olan ceza ne emir tanır ne memur tanır. Vurur geçer. Yıldırım çok yıldırım inecek. Allah'a sığındır. Secde yapmayanın hepsi tehlikededir. Ölüm var önlerinde. Namazsızların. İlk olaraktan onları süpürecek. Secdesi olmayanlar gidecek. Hiç olmazsa günde bir secde yapsınlar Cenab-ı Hakk'a. Sakın içki içmesin. Gece hayatını kaldırsınlar. Camiden eve, evden camiye. Hem bereket olur, hem muhafaza eder Cenab-ı Allah. Ya Rabbi sen bizi affet. Fatiha. Aman ya.
Bu nasihattır. Duyan kurtulur. Değilse çok ağlarlar. Çok ağlarlar, fayda vermez. Alnını secdeye bir defa olsun koymayan hepsi gidecektir. Secde etmeyenlerin yediği haram, içtiği haramdır. Bu yukarıdan gelen nasihattır bize. Biz tebliğine memuruz, icraata memur değiliz. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ı tanıyalım. Rabbimizi tanıyalım. Secde kılalım. Secde kılmayanın başına gelecek. Pişmiş tavuğun başına gelmez. Tütünü içme. İçki zıkkımlanma. Gece pis yerlere gidip dolaşma. Kızınızı, oğlunuzu gözetiniz, men ediniz. Sonra siz ağlarsınız. Allah, Allah'ın emri. Allah emrin uludur. Emrin tutan kuludur. Sonra ağlamanın faydası yok. Efendimizin tarafında durun. Uydurma adamların arkasına gitme. Ne kendileri kurtulur ne başkasını kurtarırlar. Kendileri de batar, başkaları da batar. Namazsız kimseye tabi olma. Allah'ım. Yeryüzündeki Yezidlerin yaptığı işe gökyüzünün intikamıdır, gökyüzünün gazabıdır. Allah bizi affeylesin. Aman ya Rabbi, nefsimize bizi bırakma. Aman ya Rabbi, kulluğundan bizi tard etme. Allah, Allah'ım, Habibinin ümmetlerine sahip gönder ya Rabbi. Fatiha. İslam olmayanlara bir kamçıysa, Müslümanlığı tutmayanlara on kamçı var. Dava etme. Ben Kürdüm, ben Türk'üm, ben Arap'ım, ben Mısırlıyım, ben Hicaziyim deme. Allah'ın kuluyuz de. Allah'ın kulluğa bak.